Maskesi, tarzı ve rakiplere korku salan yüz milyonluk piyasa değeriyle şut makinesi Victor Osimhen'li Galatasaray'ın yeni çağı başlıyor. Nijerya'nın sokaklarında futbola olan tutkusu ile tanınan genç Victor, iki bin on yılında ilk adımlarını Ultimate Strikers F C'nin altyapısında attı. iki bin on beş FIFA U on yedi Dünya Kupası'nda büyük bir çıkış yakalayarak ilk profesyonel sözleşmesini Wolfsburg ile imzaladıktan sonra iki bin on sekizde Belçika'nın Charleroi takımına kiralandı. Burada gösterdiği performansla adından söz ettiren Osimhen Lille'e transfer oldu. iki bin yirmi ikide Napoli'ye transfer olan Osimhen iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Serie A'da otuz bir gol atarak gol kralı oldu. iki bin yirmi üç yılında Afrika'da yılın futbolcusu seçilen ve Ballon d'Or'da ilk ona giren Nijeryalı oyuncu olarak futbol dünyasında büyük bir iz bıraktı. iki bin yirmi dört yılında Galatasaray'a transfer olarak yeni bir maceraya atılan Osimhen büyük bir olay yarattı.
Osimhen gelsin.
Şaka mı lan bu?